Selamünaleyküm arkadaşlar. P H P hocam nokta com'a hoş geldiniz. Bu Photoshop eğitim dersinde sizlerle e, sizlerin ders isteği üzerine bu resimde görmüş olduğunuz efekti işleyeceğiz arkadaşlar. Ben bu efekti uygularken e, görmüş olduğunuz resmi e, kullanacağım arkadaşlar. Siz istediğiniz resim, e, nesne üzerinde bu efekti uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu resmimizi kapatalım ve dersimize geçelim arkadaşlar. İlk olarak e, bir arka plan verelim arkadaşlar. Daha görünür olması için. Yeni bir layer oluşturuyorum ve en alta alıyorum arkadaşlar. E, layer'ımı üzerine rengi düz olarak değil de gradient olarak vereceğim arkadaşlar. Daha artistik görünsün diye. Gradient tool'umu seçiyorum. Gradient'in ne tür renk geçişi olacağını şu üstteki Options Bar bölümünden ayarlayabilirim arkadaşlar. Ben yıldız şeklinde istiyorum ve buraya tıklıyorum arkadaşlar. E, kullanacağım renkler ise beyazla e, siyahın renk geçişi olacak arkadaşlar. Şu şekilde uygulayabilirim arkadaşlar. Siz istediğiniz gibi bu yıldız efektini uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi biraz da nokta verelim daha iyi görünsün diye. Noise, add noise diyoruz arkadaşlar. Enter diyoruz. Gördüğünüz gibi nokta efektimiz de oluştu. Şimdi bu efekti oluştururken arkadaşlar layer mask tekniğini kullanacağız arkadaşlar. Kısaca ondan bahsedelim biraz. Bunu duplicate edelim. İki tür e, mask özelliği vardır arkadaşlar. Bir açık, bir de gizli e, mask özelliği arkadaşlar. Mask nedir diye sorarsanız e, layer'da ya da bir alanda herhangi bir alanı saklamak veya gizlemek için kullanılır arkadaşlar. Daha sonra bunu geri getir geri, getir, geri getirebilirsiniz arkadaşlar. Bu sizin isteğinize kalmış. Şimdi bizim yapacağımız e, bu dağıtım efektinde de geri getirme ve e, gizleme efektini kullanacağız arkadaşlar. Bu layer mask özelliği, e, özelliği üzerinde. Şimdi iki tür e, mask olduğunu söyledim. Birincisi beyaz yani açık mask. Diğeri ise e, kapalı yani siyah. Bunu çift tıklayarak invert diyebilir ya da e, direkt layer layer mask hide L diyoruz arkadaşlar. Yani gizli mask diyeceğiz arkadaşlar. E, bu şekilde yapabilirim. Şimdi ikisinin farkını görecek olursak şu şekilde yapalım arkadaşlar. E, buradaki açık, burada kapalı mask var arkadaşlar. Yani gizli mask var. Bu görünmüyor. Şimdi brush tool'umuzu seçelim ve arasındaki farkı görelim arkadaşlar. E, mask özelliğini kullanırken arkadaşlar renk paletiniz her zaman siyah ve beyaz şeklindedir. E, siyah gizlemek için, beyaz e, Tekrar geri getirmek için kullanılır arkadaşlar. Şimdi beyaz maskimin üzerine tıklıyorum ve e, fırçamla siyahımı seçiyorum arkadaşlar. Üzerine siyah gideceğim ve gizleyeceğim bunu. Açık maske olduğu için e, bu resimde gizleme oluşturacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gizliyorum şu an. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Şimdi arkadaşlar hata yaptığımızı düşünürsek e, beyaza getirerek renk paletini ön kısmını beyaza getirerek hatalarımı geri getirebilirim. Yani sakladığım kısmı geri getirebilirim arkadaşlar. Bu şekilde. İsterseniz şurayı gizleyelim, daha iyi görün. Yani e, açık mask'te siyah gizleme özelliği yapar. Şu şekilde. Beyaz ise geri getirir arkadaşlar. Ee, şu şekilde geri getirir arkadaşlar. Açık maskimiz bu. Şimdi kapalı maskimize gelelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an görünmüyor. Neden? Çünkü gizli mask'te. Ee, beyazı seçiyorum arkadaşlar. Fırçalarım rengi olarak ve e, şey, resmin bulunduğu bölgeye boyama işlemi yapıyorum. Yani gizlemiş olduğum bölgeyi beyaz renk ile geri getiriyorum arkadaşlar. Beyaz fırçayla. Bu şekilde. Mask özelliği budur arkadaşlar. Kısaca gizlemektir. E, iki türden bahsettik. Birisi açık, birisi diğeri de kapalı mask arkadaşlar. Şimdi dersimize geçelim ve işlemlerimizi yapalım arkadaşlar. Ee, üzerine sağ tıklayarak Delete Layer Mask diyerek e, mask'i kaldırabiliriz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak e, bu e, resmimizi duplicate yapıyorum. üç defa. Şimdi e, ortadakine beyaz, yani e, açık mask uygulayacağım. Diğer ikisine de e, kapalı mask, yani görünmeyecekler arkadaşlar. Şimdi ortadaki e, resmimizi arkadaşlar büyütüyorum. Neden? Çünkü dağılım yapacağımda bu bölgede e, noktalar oluşacak arkadaşlar. Bu noktaların oluşması için resmin aynı e, kendi büyüklüğünde, kendi şeklinde noktalar olması gerekiyor. Bunu da büyüterek yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde büyütüyorum. İsterseniz bunu Liquify ile de yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha önceki derslerimizde onu da işlemiştik. Şimdi e, alttaki resmimizi layer, layer mask hide diyorum. Yani gizliyorum arkadaşlar. Diğerini, yani bunu da aynı şekilde layer hide layer diyorum arkadaşlar.
Daha sonra bunu da yani gizliyorum arkadaşlar. Şimdi gizlediklerim siyah şekilde. Bunu isterseniz üstüne çift tıklayarak Properties'te Mask'in özellikleri açılıyor arkadaşlar. Bunu invert diyerek tersine çevirebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da göstereyim. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan fırçamın nasıl kullanacağım arkadaşlar. Ee, şimdi bu dağılımı oluşturacağım fırça tipini seçmek zorundayım arkadaşlar. Fırçamı seçiyorum ve e, gizlediğim bölgeyi geri getireceğim için, bunu fırçayla yapacağım için fırçanın ucu çok önemli benim için arkadaşlar. Bunu ben e, siz istediğiniz fırça tipiyle yapabilirsiniz. Ben kare şeklinde yapacağım. Daha önce de anlatmıştım arkadaşlar. Fırçanın özelliklerini şuradaki panelden değiştirebilirsiniz. Şimdi buradan e, özelliklerini ayarlayacağız arkadaşlar. Bu seçmiş olduğum kare şeklinde fırçanın. E, şimdi yapalım. Buradan aralığını değiştirelim arkadaşlar. Şu şekilde olsun. Daha sonra e, Shape Dynamic'ten özelliklerini değiştirelim biraz daha arkadaşlar. Şuradan açılarını değiştirelim. Şu şekilde. Şu şekilde olsun arkadaşlar. Büyüklü küçüklü. Ee, Scatter'dan dağıtımını ayarlayalım. Şu şekilde olsun. Şu şekilde olsun arkadaşlar. Dağıtımını ayarlayalım. Siz istediğiniz tipte ayarlayabilirsiniz. Bu sizin isteğinize kalmış. Bu şekilde arkadaşlar. Ben bu şekilde olmasını istiyorum. Şimdi e, fırçam bu şekilde. Biraz boyutunu arttıralım ki görünsün. Biraz daha arttıralım. Hı. Evet, bu şekilde. Şimdi e, siyah yani gizli mask üzerine beyaz uygulayacağım, tam zıttı olacağı için renk paletimden beyaz seçiliyken bu uygulamış olduğum e, maskin üzerine fırça işlemi yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi gizlemiş olduğum bölgeyi, şu buradaki bölgeyi bana çıkartıyor. Geri getiriyor arkadaşlar. İsterseniz şunun opasitesini biraz düşürelim ki daha iyi görünsün. Altına bir beyaz renk atalım arkadaşlar. Boya kutusuyla yapalım bunu. Şu şekilde olsun. Şimdi devam edelim. Yine fırçamızı seçelim. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunu yaptım. Daha sonra e, beyazdan beyaz mask seçiliyken siyahı tam zıttını seçiyorum. Bunu değiştiriyorum arkadaşlar. Şu bölgeye şu şekilde parçacıklar oluşturuyorum arkadaşlar. Yine fırçamı küçülteyim.
Şu şekilde parçacıklar oluşturuyorum arkadaşlar. Burada da gizleme işlemi yapıyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü beyazın üzerine siyah yaptığım zaman gizleme işlemi yapar. Saklama işlemi yapar arkadaşlar. Bunu e, siyahın üzerinde de ortaya çıkarma yapalım arkadaşlar. Şu şekilde. Diğerinde de biraz şöyle ortaya alalım arkadaşlar. Şu şekilde siyahın üstüne beyaz olacağı için şöyle çıkartıyorum arkadaşlar ortaya. Bu şekilde arkadaşlar. Siz farklı fırçalarla da yapabilirsiniz. Bir fırçayla daha deneyelim bunu. Nasıl bir fırça olsun? Şu şekilde dal şeklinde bir fırça olsun arkadaşlar. Büyütelim biraz. Ee, özelliklerini de değiştirelim. Şuradan brush tip deyipten aralığını ayarlayalım. Boyutunu küçültelim biraz. Daha sonra şu şekilde aralığını ayarlayalım. Açısı, açılarını değiştirelim arkadaşlar. Şimdi bu fırçamızla da aynı işlemi yapabiliriz. Şu şekilde. Bakın gördüğünüz gibi. Bu sefer de dal şeklinde yapıyor arkadaşlar. Fırçayı siz kendi istediğinize göre değiştirebilirsiniz. Beyazın üstüne de siyah yapalım. Yani ortaya çıkartalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar efektimiz bu kadar. Ee, siz farklı fırçalarla da yapabilirsiniz. Ee, buradan seçerek ve e, brush özelliklerini değiştirerek dağılımını da ayarlayabilir ve parçacıkların özelliklerini de değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Buna daha başka ne yapabiliriz diye sorarsanız arkadaşlar, isterseniz bir e, blending options verelim e, bu sayfanın arka planına. Buna bir stroke verelim ya da inner glow verelim arkadaşlar. Modu normal olsun, biraz noktalı olsun. Size'ını arttıralım. Şu şekilde şöyle olsun. Opasitesini de arttıralım. Şu şekilde olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, bu şekilde arkadaşlar siz bu dağılımı farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim e, bu ders için bu kadar arkadaşlar. Gelecekte görüş, gelecek derste görüşmek üzere arkadaşlar. E, şunu da belirteyim. Videonun altına e, yorumlar yapıp bizlere desteğinizi sürdürebilirsiniz arkadaşlar. Ve istek dersleriniz olursa yine belirtebilirsiniz. Bugün de bu kadar arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Selamünaleyküm.